Herkese merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün sizlerle birlikte elimizde bulunan V R Box sanal gerçeklik gözlüğü üzerinden YouTube'da bulunan sanal gerçeklik videolarını test edeceğiz arkadaşlar. Bu videolar korku videoları olacak. Onun için e, bir tane uygulama var arkadaşlar. Bu uygulama sizin YouTube'da bulabileceğiniz bütün V R videoları bir araya derleyip oluşturmuş olduğu bir kütüphane uygulaması arkadaşlar. Gayet başarılı bir uygulama, onu söyleyeyim. Uygulamanın adı Full Dive diye bir uygulama arkadaşlar. Şimdi buraya yerleştireceğim. Dileyen olursa arkadaşlar dediğim gibi açıklama kısmında ürünün linkini bulabilirler. Dilerseniz siz de satın alabilirsiniz. Arkadaşlar görebiliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Saçımız da şöyle durdu ama şöyle bakayım sizlere de. My video, my videoyu geç abi. My photo geç, onu da geç. Aplikasyon, YouTube, YouTube üç yüz altmış kesinlikle. Heh, aynen. Buradan arkadaşlar korku, nerede korku? Bu neymiş lan? Burada güzel bir video var ama bunu artık siz kendiniz bakarsınız. Şurada arkadaşlar korku, aynen galiba. Ve şunu net söyleyeyim, ilk defa deneyeceğim. Bunu geç, bunu beğenmedim. Şu, bu ne lan? Aa, bu güzele benziyor. Bunu açtık. Arkadaşlar ben de şu anda ilk defa izleyeceğim. Başladı galiba.
This three hundred sixty degree video is best viewed on either a Google Chrome web browser or a
Lakin bunun ayarı biraz sıkıntı ya.
And don't forget to turn out the light.
Dur bakayım. Ha. Bu ne lan? Aa, bir dakika. Ses nereden geliyor? Aa, bir dakika. Oğlum bak bunun sonu hiç iyiye gitmiyor ha. Ananı satayım. Oğlum bir şey geliyor lan. Vallahi geliyor ha. Oğlum bu ne lan? Lan! Ananı sikeyim. Şimdi arkadaşlar korku videolarına devam ediyoruz. Şş, dur lan. Oğlum bu ne ya? Oğlum bunu da beğenmedim ya. Neyse ben bunu açacağım. Ya oğlum hiç güzel bir şeye benzemiyor bu ya.
Billy, close the door. Steam will come out.
Of ya, bir şeyin sesleri geliyor ya.
Billy, come here. Billy? I'm trying, it won't open.
Bismillah. Oğlum bir şey oldu ha. Bak ben size söyleyeyim, bir şey oldu bak ha. Oğlum bir şey oldu. Vallahi bir şey oldu. Ananı satayım. Oğlum ne oldu lan? Dur bakayım. Şurada ne var? Bunu mu açsak lan? Bu iğrenç bir şeye benziyor. Dur hadi bakalım. Aha, al işte. Al işte.
A house as old as this one, a living thing.
Kaç dakika bu? İyi, fazla uzun değilmiş.
It may have timber for bones and windows for eyes. It starts holding on to things, keeping them alive when they shouldn't be. Some of them are good, some are bad.
Yalnız şunu söyleyeyim arkadaşlar. Gözlük çok iyi işe yarıyor. İşe yarıyor evet. Oğlum git lan. Of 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 of. Bir de şunu gördüm. Bunu deneyeceğim. Şuradan kapatalım. Hey. Serena ya. Bu ne oğlum ya? Çadır mı lan burası? Çadır oğlum burası. Ya s- git ya. Ananı avradını.
Hay Serena. Arkadaşlar bugünlük yeter. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum ki arkadaşlar, hani buna vereceğiniz para gerçekten de ama gerçekten de hak ediyor diyebilirim. Uygulamalar için pek bundan bahsedemeyeceğim ama videolar zaten videolar çok keyifli bir hale gelebiliyor bunu kullanırken. Videolar çok keyifli bir şekilde size o hissiyat, o derinliği uyandırabiliyor. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorum atmayı, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Ve arkadaşlar kanalımıza abone olarak kendinize çok mu çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın. Saç başta dağıldı yalnız ha.